Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle son açıklanan bilançolar var. E, bilançosu açıklanan şirketlerle ilgili biraz analiz etmek istiyorum. Eğer video hoşunuza giderse lütfen kanala abone olmayı, bildirimlere basmayı ve aynı zamanda videoya bir like atmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar ben burada e, belli başlı kriterler seçtim. Bu kriterleri ben size iki dakika açıklayayım. F K fiyat kazanç oranı arkadaşlar. Zarar eden e, şirketlerin fiyat kazanç oranları e, çıkmaz. Buradaki oranlar da ne kadar yüksekse arkadaşlar sizin yatırımınız o kadar yılda amorti oluyor demektir. Yani F K oranı on ile on beş arası, sekiz on beş arası falan yirmi arası idealdir arkadaşlar. Çok şişik F K'lar e, tercih edilmez. Piyasa değeri defter değeri arkadaşlar. Defter değeri eşittir öz kaynaklardır. Piyasa değeri de öz kaynaklı varlıklarımızın kaç katından piyasa onu fiyatlamış. Acaba piyasa yanlış mı fiyatlamış, doğru mu fiyatlamış? Bu ucuzluk e, kıstasımız arkadaşlar defter değerinin altında olan şirketler bizim için kelepir. Ama her zaman bu böyle değildir. Mesela bir şirket vardır arkadaşlar. Siz defter değerini beş olarak görebilirsiniz. Ama şirketi incelediğiniz zaman yıllar boyu e, süre gelen bir satış artışı, yıllar boyu süre gelen bir maliyet düşüşü, yıllar boyu süre gelen arkadaşlar bir hisse başı kar, hisse başı nakit görürsünüz. Ve o zaman dersiniz ki işte bu şirket arkadaşlar e, piyasa doğru fiyatlamış. Çünkü kaliteli giden bir şirket. Hani onlara dikkat etmek gerekiyor. Ben burada hisse başı e, nakit tercih ediyordum. Bakın şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi hisse başı kar. Ama ben burada nakit tercih edecektim. Hisse başı e, nakit şu an programda gözükmüyor. Hisse başı nakitin en önemli nedenlerini ben size söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi bir şirket e, belli bir ödenmiş sermayesi vardır ve bu ödenmiş sermaye de bize hisse, hisse sayısını gösterir. Ve arkadaşlar bu hisseleri aracı kurumlar, yatırım fonları, işte normal e, bireysel yatırımcılar bunlar e, talep edip kendilerine yatırım olarak alabilirler. Burada sevgili dostlar her hisse başı üretilen nakit şu anlama geliyor. Bir şirket nakit büyütebildikçe, nakitlerini arttırabildikçe ne yapabilir? Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Temelde üç şey yapabilir. İlki şirket hisselerini geri alım yapabilir. Geri alım yaptıkça da arkadaşlar halka açıklık oranı düşer ve hissenin fiyatı artmaya başlar. İkincisini söyleyeyim. Ee, ikinci neden de şu. Şirket gelecekle ilgili belirsizlikler, ekonomik krizler vesaire olduğu zaman ya da olacağını düşünüyorsa bir karşılık ayırır. Karşılık ayırdığı zaman da arkadaşlar ilerideki sorunlara karşı kendini korumaya alır. Bir nevi koruma kalkanı olarak düşünebilirsiniz. Üçüncü de arkadaşlar biriken nakitler e, yatırımcıların en sevdiği şey temettü olarak dağıtabilir. Temelde üç şey olarak e, bize hisse başı nakit geliyor. Temettü olarak, kendi koruma kalkanı olarak ve de arkadaşlar hisse geri alım yapabilir. Ben bu yüzden nakit e, tercih edecektim. Ama hisse başı nakit yok, hisse başı kar var. Oradan bakacağız.
F D bölü satış dediğimizde arkadaşlar bu oran sıfıra ne kadar yakınsa şirketin satış gücü, bakın satış gücü o kadar iyidir. Yani yüz iki olan bir şirketin satış gücü aslında çok iyi değildir. Bakın arkadaşlar. Atıyorum on dört olan bir şirketin satış gücü aslında o kadar iyi değildir. Ya da yirmi olanı da iyi değildir o kadar fazla. Bu oran sıfıra ne kadar yakınsa bizim için o kadar iyi. Çeyreklik net kar arkadaşlar zaten e, adı üstünde. E, bilançonun en son kalemi. Net kar elde etmiş miyiz, etmemiş miyiz? Siz e, pardon bilanço diyorum, özür dilerim, gelir tablosunda. Gelir tablosunda arkadaşlar ilk gördüğünüz e, satışlar kalemi aslında bir cirodur. Orada e, daha maliyetler düşülmemiştir. Maliyet düşürdükten sonra net kâra geliyoruz. O yüzden net kâra bakıyoruz ve net kâr değişimi var. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bizim için önemli olan şirketlere baktığımızda çok pahalı olmayan, çok şişik olmayan, satış kuvveti iyi olabilecek, çeyreklik net karını büyütebilen şirketler. Mesela bakın arkadaşlar Mercan gördüğünüz gibi. Tıklayıp bakalım. Ben çünkü F K P D D oranlarını sevdim. Hisse başı e, karını çok süper olmasa bile iyi, fena değil. Satış kuvvetini sevdim, fena değil. E, net karda bir değişim var. Mercan hissesine bakalım sevgili arkadaşlar. Gelir tablosuna bakalım. Çok uzatmayacağım. E, tek tek incelemeyeceğim. Çünkü bakacağımız çok şirket var. Baktığımız zaman arkadaşlar yurt dışı satışları da olan bir şirketmiş. Bakıyoruz. E, brüt karı iki yüz milyon. Brüt karlı nereden baksanız yedi yüzde iki yüz milyon, yüzde yirmi beş. E, çok süper değil. Maliyetleri yüksek. Satışları maliyeti gördüğünüz gibi arkadaşlar altı yüz seksen bir milyon beş yüz milyon neredeyse satışları maliyetine gitmiş. Bakalım genel yönetim giderleri, pazar satış dağıtım giderleri, Ar-Ge gideri. Arkadaşlar pazarda şu anlama geliyor. Pazar satış dağıtım giderleri e, bu kalem yüksekse şu anlama geliyor ki e, pazarda bir ağırlığı yok. Çok büyük bir ağırlığı yok. Bu ağırlığı kazanabilmek için de bir dünya nakit yakıyor. Ya bu e, kısa vadede bizim için iyi değil ama bu yapılan harcamalar tutarsa tabii ki de daha sonra sevgili arkadaşlar ne olur? Bizim için iyi bir şirket dönüşür ve iyi şirketler arkadaşlar yıllara göre bu pazar satış dağıtım giderlerini azaltır. Bakıyoruz e, faaliyet gelirleri, diğer faaliyet geliri ve giderleri şu, e, bilmeyenler için söyleyeyim. Aslında burada arkadaşlar şirket e, döviz almış olabilir, dövizden kâr etmiş olabilir ya da alım satımlarını döviz üzerine alabilir. Oradaki farklar çıkıyor. Bir de alım satımlarında arkadaşlar vade koyması. Yani mesela atıyorum e, şirket alım yapıyor ya da satım yapıyor. Vade koyuyor. Vadesi geçtiği zaman da üzerine faiz koymaya başlıyor. İşte bundan dolayı bu diğer faaliyet gelir ve giderleri aslında kur ve faiz olarak karşımıza çıkıyor.
Esas faaliyet dışı finansal giderler ve giderler de o direkt o bildiğiniz direkt faiz gideri arkadaşlar. Bu FAVÖK geliri, FAVÖK geliri, finansman geliri gideri dedi. Yani faiz öncesi FAVÖK geliri. Bu da bizim faiz giderimiz ya da gelirimiz. Şirket aldığı borçları. Burada bilançoda görebilirsiniz bunu. Şöyle söyleyeyim size, bakın kısa vade yükümlülükler. Bu borç almış, finansal borç almış gördüğünüz gibi. Uzun vade yükümlülükler gördüğünüz gibi. Bu kısa vadede bir yıldan kısa, uzun vadede bir yıldan uzun. Hani oradan bakıyoruz. Baktığımız zaman da sevgili dostlar kırk iki milyondan yüz yirmi milyona e, yükselen bir net kar görüyoruz. Özet raporda da baktığımız zaman e, çok kötü bir sıkıntı görmüyorum. Öz kaynaklar yarı yarıya. Yani daha yüksek olması istenir mi? İstenir ama bu çok kötü değil arkadaşlar. Yani sizin aldığınız e, yani varlıklarınızın her yüz lirasının elli lirası kendinizin zaten. elli lirası borç. Hani bu çok kötü değil. Ha, daha iyi şirketler var mı? Tabii ki de var. Ama daha kötüleri de var. Bu oranın mesela öz kaynaklarının yüzde yirmi, yüzde on beş olduğu şirketler de var. O büyük bir borç e, bu oranla düşmüş şirketler çok yüksek kaldıraç kullanıyor demektir. Onlardan biraz uzak durmak gerekiyor. Yani Mercan hissesinde fena değil gördüğümüz gibi. Çok marketlere bakmayalım. E, defter değerinin dokuz katından fiyatlanıyor. Gerek yok. F K oranı da aynı şekilde. Enka İnşaat zarar etmiş. E, F K'sı çıkmamış. Geçelim. Ama piyasada defter değeri olarak çok pahalı olduğunu e, söyleyemeyiz. Bucim var arkadaşlar. E, oranları gayet iyi. Sadece hisse başına kar, yani hisse başına kar bir şekilde yükselmemiş. Bir bakalım şöyle Bucim hissesine. Gördüğünüz gibi satışlarda bir yükseliş var. FAVÖK gelirlerinde bir yükseliş var ve net karda arkadaşlar bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Ve öz kaynakları yüzde yetmiş yedi gördüğümüz gibi. Fakat buradaki hisse başı karın artmamasının işte nedenini bulduk. Arkadaşlar bir buçuk milyar tane bir buçuk milyar hissesi var ve bu biraz fazla. Bu biraz fazla olduğu için de hisse başı karı düşük. Ha, kar etmemiş mi? Etmiş. Bakın arkadaşlar üç yüz elli milyon kar etmiş. Net kar. Yani bu bir ciro değil. Direkt edilen net, net kar. Okey. Ama bu şirket arkadaşlar bu kadar yüksek hisse sayısıyla e, şey yapamaz. Çok fazla nakit üretemez. Ve ben size bir şirket nakit ürettiği zaman temelde yapabileceği üç şeyi söyledim. Ve bu üç şeyi arkadaşlar çok fazla yapamaz. Ondan dolayı Bucim şirketi e, geçiyorum. Ben pek beğenmedim. Ama be, sizler beğenmiş olabilirsiniz. Yatırım yapmak istiyor olabilirsiniz. Gayet olabilir. Çünkü ben baktığım zaman bir elli dokuz defter değeri, beş elli bir F K. E, satış kuvvetinde kötü değil yani. Sıfıra yakın demiştim ben size dediğiniz gibi. bir sıfır altı gayet iyi bir seviyede. E, son zamanlarda yükselen bir grafiği var ve öz kaynakları yüzde yetmiş yedi. Yani şirket kötü değil. Ben şu an gördüğümüz kadarıyla yani şirketin içinde e, patronlar, müdürler illegal işler yapmıyorlarsa, e, alengirli işler yapmıyorsa biz onu bilemeyiz. Ben rakamlara bakarak konuşabilirim sizlere. Ve öz kaynaklarının arkadaşlar iyi olduğunu, borcun az olduğunu, borcun az olması bizim borç için ödeyeceğimiz faiz giderinin az olmasını ve faiz gideri de az ödüyorsak arkadaşlar daha fazla paranın bizde kalması anlamına geliyor. Bu yönlerden güzel. Sadece ben arkadaşlar fazla ödenmiş sermayesinin olduğunu gördüğüm için biraz e, şey yaptım.
Onu geçtim. Kartonu geçiyorum. Bunlar hep de, de piyasa beş katından fiyatlamış. Bunları geçiyorum. Şöyle ben biraz daha ucuzlara bakmak istiyorum arkadaşlar. Ucuz şirketlerden. D-Gate var mesela. Şöyle bakalım. D-Gate hisse başı kar ama bir lira. Satış kuvveti çok iyi olmasına rağmen bir bakalım onda. Sorun neymiş? Satışlar arkadaşlar çok e, ideal bir satışları var. Yani e, fabrikler, net karlar falan gayet ideal gördüğümüz gibi. Ama biraz arkadaşlar kaldıraç riski var. Yani öz kaynakları düşük, borcu biraz daha yüksek. Ondan dolayı. E, gelir tablosuna bakalım. Gelir tablosunda aslında bakın işte ben size ne dedim arkadaşlar, satış kuvveti çok güzel. Çünkü sıfır nokta otuz bir. Ya baktığım zaman satış gelirleri bir milyar arkadaşlar. Yani bunun çoğunu yurt içine yapıyor şimdi. Tamam, okey, yurt dışını çok fazla yapamıyor ama iyi. Burada sorun ne biliyor musunuz? Bu kadar e, hasılatın arkadaşlar yüzde doksanı neredeyse maliyetlere gitmiş. Yani siz neredeyse bir milyar kar yazacaksınız ama arkadaşlar brüt karınız altmış dört milyon çıkacak. İşte bu biraz e, sıkıntılı bir durum. Diğer faaliyet gelir ve giderler arkadaşlar. E, kur ve vade farkları dediğimiz gibi. Oradan gelen gider, gelir ve giderler. Dönem karında dokuzdan yirmi sekize yükselen e, son çeyreğe göre bir artış var. Ama dediğim gibi arkadaşlar e, kaldıraç riski, yani borcunun fazla olması ve aynı zamanda yüksek maliyetle çalışması benim çok tercih edeceğim şirketler arasında değil. Bakalım başka ne varmış? Koç Holding var. Ve holdingler zaten Koç Holding yaptığı e, işlerle gayet iyi bir şey aile holding. Zaten ona çok bakmaya gerek yok. E, oranları da gayet iyi bir seviyede görünüyor. Bakın on iki altmış dört hisse başına kar arkadaşlar. Her hissede on iki nokta altmış dört lira kar etmiş. Satış kuvvetini görebiliyorsunuz. P D D değeri bir nokta sıfır dokuz, F K üç nokta kırk bir. Yani son çeyreğe göre yüzde yüz otuzluk bir kar büyümesi var. yüzde yüz otuz. Büyük ihtimal son çeyrek e, böyleyse altı milyon falanmış. altı milyarmış, özür diliyorum. altı milyardan on beş milyar çıkmış. Bakalım isterseniz. Yanlış kafamda yanlış hesaplamadıysam. E, on ikiye otuz sekiz diyor. Niye? Biz burada yanlış mı gördük? E, son çeyrek çeyreklik net kârdıysa burada on beş yazıyor. Koç Holding'de. Bir dakika. Çeyreklik gelir tablosu on iki, yirmi altı. Aa, aradaki fark galiba almışlar. Anlamadım ama burada çünkü yirmi altı yazıyor. Her neyse. Sonuçta arkadaşlar on ikiden yirmi altıya giden e, bir yükseliş var gördüğümüz gibi. Yani e, Koç Holding gayet verileriyle falan iyi bir durumda. Aydan var. Bakalım. E, hisse başı karı biraz zayıf gördüm ama. Ve satış kuvvetinde çok iyi olduğunu görmedim. O yüzden doğru mu bakıyorum diye bir kontrol ettim ama evet doğru bakıyormuşum.
Ee, sana hisse başı Pegasus. Neden bu kadar zarar etmiş anlamadım Pegasus'u. Hisse başı kar eksi yirmi iki lira. Son çeyrek karda yedi yüz doksan milyon zarar yazmış. Neyse geçelim. Ee, şöyle bakalım. Defter değerinin on beş katından fiyatlanmış. Bu Penta çok. Agol var. Hisse başı sekiz lira para biriktirebilmiş. Satış kuvveti yerinde. Verileri de şey, bir Agol'e bakalım. İyi görünüyor çünkü. Aynen dediğimiz gibi. Öz kaynaklar uzun vade, kısa vade biraz e, kaldıraç, onda da riski var. Agol'de. Maliyetler elli milyon. Bu da bir tık fazla. Bu da bir tık fazla. Dönem karı zarardan kâra geçmiş. Okey. Ama çoğunlukla kâr diyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir çeyrek zarar etmiş sadece iki bin yirmi ikinin ilk üç çeyreğinde ama çoğunlukla gördüğünüz gibi altı yüz elli milyon, altı yüz on üç milyon, bir milyar, iki milyar, üç milyar derken çeyreklerde çoğunlukla istikrarlı bir karı var. Şöyle bakalım bilançoya. Bilançoya baktığımızda da uzun vadeli yükümlülükler, öz kaynaklar elli sekiz, otuz sekiz, kısa vadeli ne kadar? yetmiş bir. Kısa vadeli işte. Ama kısa vadeli borç şöyle bir şey. Şimdi dönem varlıklar, duran varlıklar ve kısa vadeli borçlar. Kısa vadeli yükümlülükler yetmiş milyonken dönem varlıklar altmış sekiz milyon arkadaşlar. Cari oranı bir bile değil. Yani o tarz e, biraz şey problemi var Agol'de. E, borç sorunu var. Bakalım başka ne görebiliriz? Ee, bunun satış kuvvetini beğenmedim. Geçiyorum. Tüpraş arkadaşlar. Ve verileri iki nokta yediye beş nokta kırk bir gayet iyi bir seviye aslında. Ve hisse başı karı elli beş lira kar üretebilmiş. Satış kuvveti sıfır nokta yirmi iki. Muazzam bir satış kuvveti ve yüzde bin on kat arkadaşlar bir önceki çeyreğe göre on kat arttırmış. on kat arttırmış. Yani iyi duruyor. Ben burada gördüğünüz gibi arkadaşlar teknik analiz yapmıyorum video uzamasın diye. Sizler kendi teknik analiz bilgilerinizle bir grafiğe falan bakarsınız. Şişik mi, e, dipte mi, tepede mi? Ona göre alım kararınızı verebilirsiniz. Getza geçiyoruz. Karye bakalım iki lira. Onun da satış kuvvetini pek beğenmedim. Ben satış kuvvetini iyi olan firmaları seviyorum arkadaşlar. O yüzden satış kuvveti iyi olma, olmayanlara da çok bakmıyorum. Şöyle Cusan bir tık gözüme çarptı. Cusan'a bakalım. Satışlardaki büyüme, FAVÖK büyümesi ve kar büyümesini kendiniz görüyorsunuz. Ama çok yüksek borcu var. Cusan'a çok bakmanın bir anlamı yok.
Oo, defter değeri on sekiz katından fiyatlanıyor. Fazla. Tabii ki de ama bu mesela fazlalıklar arkadaşlar ben burada şimdi e, sektörel olarak göremiyorum. Sektörel olarak göremediğim zaman bazı şöyle bir şey oluyor bazen. Ya sektörel olarak zaten ortalama olarak mesela defter değerinin beş katından fiyatlanıyordur. Mesela biz onu beş olarak bireysel olarak gördüğümüz zaman, altı olarak, yedi olarak gördüğümüz zaman çok pahalı olarak gelebilir. Ama sektör geneli öyle fiyatlandığı zaman aslında çok da pahalı olmadığını e, anlıyoruz. O yüzden bakamadığım için e, böyle geçiyorum. Şöyle bakıyorum. Satış kuvveti de iyi değil o firmanın. Devaya bakalım. Satış, FAVÖK, net kar büyümesini görüyorsunuz. Öz kaynaklar iyi bir durumda. Yani çok iyi değil ama yani ideal diyelim. İdeal bir seviyede. Ee, gelir tablosuna ufak hemen hızlıca göz atalım. Gelir tablosundaki arkadaşlar satış büyümesi e, her çeyrek dalgalı aslında biraz. Düzenli artış değil. Mesela iki bin yirmi birin son çeyreğinde mesela bu çeyreğe göre çok daha fazla yapmış. Hani sürekli bir artış yok ama arkadaşlar e, çoğunlukla baktığımız zaman grafiğe bir nokta üçten başlayıp bir nokta dokuza kadar uzanan bir artışı görebiliyoruz. Satışların maliyeti çok aşırı değil. Yani yüzde kırk kırk beş oranında maliyeti var. Brüt karı yüzde elliden daha fazla. Brüt karlılık oranı yüzde elli beş. Fena değil. Ama işte arkadaşlar e, faaliyet giderleri fazla. İşte mesela bunlar hepsi faaliyet gideridir. Genel yönetim gideri de bir faaliyet gideridir. Pazar satışlar de bir faaliyet gideridir. Araştırma geliştirme gideri de bir faaliyet gideridir. Orada bir tık fazlamız var. Dönem karında da bir artışımız var. Ee, deva fena durmuyor. Aşağı doğru o bir dünya açıklanmış ya. Buna tek videoda bakarsak çok fazla olur. En güzel arkadaşlar sizler de yorumlarda e, elinizdeki hisseler olabilir. Almayı düşündüğünüz hisseler olabilir. Bana onları yazarsanız ben de sevgili dostlar e, onları inceleyip sizlere e, yorumların altında yorum yazarak cevap veririm. Beni izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Eğer umarım video sizin dediğiniz gibi e, hoşuna gitmiştir. Eğer gittiyse lütfen kanala abone olmayı, videoya da bir like atmayı unutmayınız. Tekrardan zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.